Çınar'ı bu kadar oyuncağın içinde nasıl bulacağız acaba? <clears throat>
Hani bak.
Bakayım. <laughs> Aha bir el gördüm orada.
İşte buradayım.
Bakayım.
Anne.
Neler buldun?
Fena şeyler buldum.
Ne buldun?
Şuna bak mesela.
Hmm.
Sonra şu üste bak.
Silah almıyoruz. Düzgün şeyler bakıyorsun.
Sadece gösterdim.
Evet.
Örümcek adamla Örümcek adam Hulk gibi şeylerle alakalı istiyorum.
Bak bir sürü oyuncak var.
Burada hep silah milah var.
Bak işte istediğin gibi gez bakalım.
Ve satılıyorum.
Hı.
Satılıyorum. Ben, ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Onu geri bulup sana göstereceğim.
Hangisini istiyorsan?
Oturabilir miyim yer?
Otur seç hadi. Yere oturma, çömel. Hı. Tamam hadi seç bakalım.
Bakın. Ne buldum? <laughs> Örümcek adam.
Seç hangisini istiyorsan hadi.
Şöyle yapayım dur. Hani hepsini bir şöyle şuralara bir koyayım. Tamam mı?
Yerlere dizme anneciğim. Hı.
Hangileri daha iyi diye bakayım.
Tamam kaldırıp bakabilirsin.
Hangisi daha iyiyse Demir Adam var.
Hadi bakalım hangisini seçeceksin.
Bir de Hulk var.
Hı.
Aslında ben şeyi sevdim.
Neyi sevdin? <laughs>
Şu Demir Adam'ı da oraya koy.
Ne aldın?
Of torbası bir de şundan. Cüce Süper Heroes.
Onu mu beğendin? Başka yok muydu?
Yo, Batman de var. Batman var, Hulk var.
Hı.
Örümcek Adam var.
Tamam sen onu beğendin.
Iron Man var bir de.
Tamam.
Ben onu Örümcek Adam'ı seviyorum.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
Zürafa mı?
Onlarla işimiz kalmadı artık. Onlar için büyüdün.
Ben büyüdüm.
Evet.
Aha.
Maskelerin de var oğlum.
Bak şey maskesi.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Tamam. Arkadaşlar canlı canlı görmek istiyorsunuz değil mi? Yani işte şu kısmı şöyle. Bakın hani bu da hatıra olarak kalsın, tamam mı?
Tamam kalsın.
Hem bunun içine belki sakız makız koyar.
<laughs> Çıkar bakayım ne çıkacak içinden.
Çıkarıyorum.
Too, yine bir Spider-Man.
Spider-Man çıksın. Bir, bir de kaykay çıktı.
Tamam.
Kay, kaykayın bununla ne bağlantısı var hiç bilmiyorum.
İşte kaykayı da burada. Nasıl binecek şimdi buna?
<laughs>
Tekerlekleri de dönüyor.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber kaykaylı örümcek adam oynayacağım. Piu, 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 piu. Bakın arkadaşlar sadece öyle durmuyor. Şöyle de durabiliyor. Gördünüz mü? Şimdi böyle şu çıkıntılar sayesinde duruyor bu arada. Bakın arkadaşlar böyle burada elleri çevirebiliyor. Bildiğiniz Roblox dünyası örümcek adamı işte.
Hmm.
Bak şimdi şöyle ayak ayakları böyle çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim.
Aa, bir de çıkıyor muymuş?
Evet ben biliyorum. Kaç defa Roblox oynadım sanıyorsun sen anne? Roblox oyuncağıyla oynamıştım ya ben, hani iskelet falan vardı.
Aa doğru, unutmuşum ben onu.
Şimdi arkadaşlar oyuna şimdi başladık. Ben böyle dolaşacağım bundan sonra ya. Kafamda da örümcek ağ var. Bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan atlayacağım. Piu. İşte. Şimdi uçan kaykay yapacağım bunu. Hemen şöyle şuraya atlayayım. Eh, durun hemen. Eh, tamam. Uçan kaykay. İşte. Çekiyor. Çekiyor mu?
Hı hı.
<laughs> Şimdi normal kaykay. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra çıkıp diye atıyor. Hiç yapamadığım numaralar var arkadaşlar. Numaraları göstereyim mi şimdi size? Bakın. İşte elinde tuttu. Sonra havaya attı.